Merhaba arkadaşlar. Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Elektronik devrelerde temiz ve kararlı bir güç kaynağı, devrenin performansını ve güvenilirliğini artırmak için çok önemlidir. Ancak yüksek frekanslı anahtarlama, parazitik empedanslar ve elektromanyetik girişim gibi faktörler güç hatlarında istenmeyen gürültülerin oluşmasına neden olabilir. Bu gürültüler devrenin performansını olumsuz etkileyebilir ve sinyal bütünlüğünü bozabilir. İşte bu noktada bypass kapasitörleri devreye giriyor. Bu videoda bypass kapasitörlerinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve farklı kapasitör tiplerinin avantajlarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bypass kapasitörleri genellikle güç kaynağı ve toprak arasına paralel olarak bağlanan kapasitörlerdir. Bu kapasitörlerin temel işlevleri şunlardır. Yüksek frekanslı gürültüyü filtreleme. Bypass kapasitörleri güç hattındaki yüksek frekansta oluşan gürültüleri filtreler. Bu, devrenin düzgün çalışmasını sağlar ve sinyal kalitesini korur. Anlık akım taleplerini karşılama. Devrede ani akım talepleri ortaya çıktığında, bypass kapasitörleri bu talepleri karşılayarak voltaj düşüşlerini önler. Güç hattı empedansını düşürme. Kapasitörler, güç hattındaki empedansı düşürerek gürültülerin etkisini azaltır ve güç kaynağından gelen sinyallerin daha stabil olmasını sağlar. Devrenin farklı bölümleri arasındaki girişimi azaltma. Bypass kapasitörleri, devrenin çeşitli bölümleri arasındaki elektromanyetik girişimleri azaltır ve sinyal karışımını önler. Bypass kapasitörlerinin çalışma mekanizması, yüksek frekansta oluşan sinyalleri topraklamaya yönlendiren düşük empedanslı bir yol oluşturmalarıdır. Kapasitörlerin empedansı, frekansla ters orantılı olarak azalır. Bu ilişki, ekranda görülen formül ile ifade edilir. Bu formül, kapasitörlerin yüksek frekansta nasıl etkili bir şekilde çalıştığını ve istenmeyen gürültüleri nasıl filtrelediğini açıklar. Frekans arttıkça kapasitörün empedansı azalır. Bu da yüksek frekansta oluşan gürültülerin etkili bir şekilde toprağa yönlendirilmesini sağlar. Bu sayede bypass kapasitörlere güç hattındaki gürültüyü azaltarak devrenin performansını ve kararlılığını artırır. Ayrıca kapasitörlerin bu özellikleri dijital ve analog devrelerde sinyal bütünlüğünü koruyarak elektromanyetik girişimlerin etkilerini minimize eder ve devrenin güvenilirliğini sağlar. Gürültü azaltma, dijital devrelerde hızlı anahtarlama işlemleri güç hattında çeşitli gürültüler üretir. Bypass kapasitörleri bu gürültüleri azaltarak devrelerin düzgün çalışmasını sağlar ve sinyal kalitesini korur. Sinyal bütünlüğü, temiz ve kararlı bir güç kaynağı, özellikle hassas analog devrelerde sinyal bütünlüğünü korur. Bypass kapasitörleri, güç kaynağındaki dalgalanmaları dengeleyerek sinyal bozulmalarını önler. E M I'yi azaltma, Bypass kapasitörleri, devrenin elektromanyetik girişim emisyonunu azaltır ve dışarıdan gelen E M I'nin devreyi etkilemesini engeller. Bu, devrelerin elektromanyetik uyumluluğunu artırır. Geçici tepki iyileştirme, anlık yük değişimlerine hızlı bir tepki vererek voltaj düşüşlerini önler. Bu özellik, devredeki bileşenlerin sürekli olarak doğru voltajla çalışmasını sağlar. Bypass kapasitörlerinin etkili çalışabilmesi için uygun yerleşim ve montaj büyük önem taşır. Güç giriş noktasında büyük değerli kapasitörler kullanılır. Bu kapasitörler, güç kaynağından gelen düşük frekanslı gürültüyü etkili bir şekilde filtreleyerek devrenin genel kararlılığını artırır. Entegre devrelerin güç pinlerine yakın küçük değerli kapasitörler yerleştirilir. Bu kapasitörler, entegrelerin anlık akım ihtiyaçlarını karşılayarak voltajın kararlı kalmasını sağlar ve yüksek frekanslı gürültüyü azaltır. Kademeli yaklaşım, farklı değerlerde kapasitörlerin bir arada kullanılmasıyla geniş bir frekans aralığının kapsanmasını sağlar. Örneğin, sıfır nokta bir mikrofarad seramik kapasitörler yüksek frekanslı gürültüyü bastırırken, on mikrofarad tantal veya elektrolitik kapasitörler düşük frekanslı dalgalanmaları dengeler. Bu yöntem, hem düşük hem de yüksek frekanslı parazitleri etkili bir şekilde filtreler. Ayrıca, kapasitörlerin mümkün olduğunca entegrelere yakın yerleştirilmesi, parazitik endüktans ve dirençlerin etkilerini minimize ederek devrenin performansını optimize eder. Seramik kapasitörler, düşük eşdeğer seri direnç ve yüksek frekansta iyi performans göstermeleriyle bilinir. Küçük boyutları ve düşük maliyetleri nedeniyle popülerdir. Ancak kapasitans değerleri sınırlıdır ve voltaj ile sıcaklığa bağlı olarak kapasitans değişimi yaşanabilir. Bu kapasitörler, özellikle yüksek frekanslı bypass uygulamalarında tercih edilir. Elektrolitik kapasitörler, yüksek kapasitans değerleri ve düşük maliyet sunar. Bununla birlikte, yüksek S R, sınırlı frekans tepkisi ve polariteli olmaları gibi dezavantajları vardır. Bu kapasitörler, genellikle düşük frekanslı uygulamalarda kullanılır. Tantal kapasitörler, orta seviye kapasitans değerleri ve iyi frekans tepkisi sunar. Küçük boyutları ile avantaj sağlarlar, ancak yüksek maliyet ve hassas voltaj gereksinimleri gibi dezavantajları bulunur. Orta frekans bypass uygulamalarında yaygın olarak kullanılırlar. Film kapasitörler, düşük S R, iyi sıcaklık kararlılığı ve yüksek voltaj kapasitesi ile bilinir. Ancak büyük boyut ve yüksek maliyet gibi dezavantajları vardır. Bu kapasitörler, hassas analog devreler ve yüksek voltaj uygulamalarında tercih edilir. Her bir kapasitör türünün kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Bu nedenle devre tasarımında doğru kapasitör tipinin seçilmesi önemlidir. Kapasitörün uygulama alanına ve gereksinimlerine uygun olarak seçilmesi, devrenin performansını ve güvenilirliğini artırır.
Bypass kapasitörlerinin seçimi, devrenin performansını doğrudan etkiler ve doğru seçim yapmak için birkaç kritik kriter göz önünde bulundurulmalıdır. İlk olarak, kapasitörün devrenin çalışma frekansına uygun olması gereklidir. Bu, yüksek frekanslı gürültünün etkili bir şekilde filtrelenmesini sağlar. Kapasitans değeri de önemlidir. Gerekli enerji depolama kapasitesine göre uygun kapasitans değeri seçilmelidir. Daha yüksek kapasitans değerleri, daha fazla enerji depolayarak anlık akım taleplerini karşılayabilir. S R düşük olmalıdır çünkü düşük S R, kapasitörün bypass performansını artırır ve gürültüyü daha etkili bir şekilde filtreler. Kapasitörün rezonans frekansının üzerinde çalışması da hedeflenmelidir. Bu, kapasitörün en düşük empedansla çalıştığı frekans aralığında etkin olmasını sağlar. Voltaj değeri, kapasitörün güvenli ve uzun ömürlü performans göstermesi için çalışma voltajının en az iki katı olmalıdır. Bu, kapasitörün voltaj dalgalanmalarına karşı dayanıklı olmasını sağlar. Son olarak, kapasitörün sıcaklık karakteristiği dikkate alınmalıdır. Çalışma sıcaklık aralığına uygun bir kapasitör seçmek, kapasitörün performansını ve güvenilirliğini korumasına yardımcı olur. Özellikle seramik kapasitörler, sıcaklık değişimlerine karşı duyarlıdır. Bu yüzden uygulamaya uygun sıcaklık karakteristiğine sahip kapasitörler seçilmelidir. Bu kriterlerin göz önünde bulundurulması, bypass kapasitörlerinin devrede optimum performans sağlamasını ve güvenilirliğini artırmasını sağlar. Bypass kapasitörlerinin tasarımında dikkate alınması gereken bazı ipuçları şunlardır. Kademeli bypass. Farklı değerlerde kapasitörler kullanarak geniş bir frekans aralığını kapsayın. Bu, hem yüksek hem de düşük frekansta etkili filtreleme sağlar. Düşük empedans yolları, kapasitör ve entegre devre arasındaki yolları kısa ve geniş tutarak empedansı düşürün. Bu, sinyal kaybını minimize eder. Paralel kapasitörler, aynı değerde kapasitörleri paralel bağlayarak S R'yi düşürün. Bu, bypass kapasitörlerinin etkinliğini artırır. Simülasyon, SPICE modelleri gibi simülasyon araçlarını kullanarak bypass performansını değerlendirin. Bu, tasarım aşamasında potansiyel sorunları önceden görmenizi sağlar. P C B tasarımı, kapasitörleri entegrelere mümkün olduğunca yakın yerleştirin. Bu, kapasitörlerin etkili bir şekilde çalışmasını sağlar. Bypass kapasitörlerinin, modern elektronik devrelerde güç hattı gürültüsünü azaltmada ve sinyal bütünlüğünü korumada ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Doğru kapasitör tipinin seçimi, uygun yerleşim ve tasarım prensipleri, devrenin performansını ve güvenilirliğini artırmada kritik rol oynar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.